Hamilelik haberiyle şok olan Kıvılcım'ın vereceği karar Ömer'i şok edecek ve tansiyonu iyice yükselecek. Nursema ve Firaz arasında hangi bomba olay yaşanacak? Bu konuyla ilgili Nilay karakterini canlandıran Feyza Civelek'in yaptığı paylaşımda hangi senaryo yazıyor? Dizinin yeni karakteri Işıl'la ilgili beklenmedik sürprizler yaşanacakken yapılan alev göndermesi dikkatleri çekti. Fatih ve Doğan'ın yeni alacağı karar ise işlerin gidişatını değiştirecek. Asude'nin yapacağı yeni plan sonrası Ömer ve Apo ile yaşayacağı gerginlik giderek artacak. Birazdan tüm bunları ve daha fazlasını kısaca sizlerle paylaşacağız. Hemen başlayalım. Görkem gitti, kaoslar bitti. Bu nedenle geçtiğimiz bölüm daha durağandı ve bir geçiş bölümü oldu. Bir bakıma fırtına öncesi sessizlik oluştu. Çünkü yeni bölümlerde büyük fırtınalar kopmaya başlayacak. İlk olarak izleyenleri şaşırtacak Nursema ve Firaz senaryosuyla başlayalım. Bu ikili arasında yaşanacak bomba bir sahneyi dizinin oyuncularından Feyza Civelek bu paylaşımda gözler önüne serdi. Bunu bilerek mi yoksa istemeden mi paylaştı orası bilinmiyor. Yapılan bu paylaşımdaki senaryoda Firaz'ın Nursema'yı öpmesi işleri karıştırıyor. İşte bu bomba sahnede yaşanacak olan diyalog şu şekilde. Evet, Firaz'ın Nursema'yı ilanı aşk etmesi Nursema için bir yıkım olacak. Çünkü Nursema İlhami'ye aşık ve Firaz'ı sadece yakın bir arkadaş olarak görüyor. Üstelik Firaz bu durumu annesi Asude ile de paylaşacak ve Asude'nin vereceği tepki beklenmedik cinsten olacak. Sonrasında Nursema Pembe ile tartıştıktan sonra kısa süreli bir bunalım dönemine girecek. Fakat önümüzdeki süreçte İlhami'nin Nursema'ya karşılık vermesi ve hatta bu ikilinin bir ilişkiye başlamaları beklenecek. Firaz ise İlhami ile dostluğunu bitirmek istemeyecek. Kısacası çok sevilen Firaz, İlhami ve Nursema üçlüsü artık bozulmuş olacak. Şimdi gelelim diğer sürpriz konulara ve beklenmedik olaylara. Dizide ikinci bir alev vakası başlıyor. Önceki videomuzda Işıl'ın hal ve hareketlerinin Alev'e benzeyeceğinden bahsetmiştik. Son bölümde de gördük ki bu durum benzemekten de öte. Neredeyse Alev başka bir bedende geri dönmüş gibi. Işıl'ın konuşmaları, giyim tarzı ve tavırları Alev'le aynı. Doğal olarak bu da akıllara olası bir Apo Işıl senaryosunu getiriyor. Böyle bir senaryo olursa dizi kendini tekrarlamış olur. Ancak verilen ilk sinyaller bu yönde. Apo'nun otelinde çalışmaya başlayan Işıl, karakteriyle Apo'ya bol bol Alev'i hatırlatacak. Doğal olarak Alev'e aşık olan ve onu kaybeden Apo, Işıl'dan hoşlanırsa kimse şaşırmaz. Belki de böyle tahmin edilebilir bir senaryo yerine daha farklı ve ters köşeli bir senaryo izleyebiliriz. Kısacası Işıl karakteri diziye yeni bir renk getirecek ve Ünal'ların dünyasına girerek yeni entrikaların, kaosların başlamasına neden olacak. Öte yandan şirkette gerginlik giderek artacak. Normalde Ünal ailesini seven Asude bir anda onlara düşmanmış gibi davranmaya başladı. Bunun sebebi ise Asude'nin büyük bir iş hırsına sahip olması. Bu hırsına yenik düşerek beklenmedik hamleler yapacak. Mesela parayla adam tutarak yönetim kadrosunda söz sahibi olmak isteyecek. Bu da başta Apo ve Ömer olmak üzere herkesle gerginlik yaşamasına neden olacak ve şirkette işler iyice karışacak. Şimdi gelelim Kıvılcım'ın hamilelik senaryosuna da vereceği karara.
Kızına verdiği nasihatleri kendisi uygulamayan, Ömer'le yeniden barıştıktan sonra her işi yapıp buna rağmen evlenmek istemeyip sevgili olarak takılmak isteyen Kıvılcım, hamilelik haberiyle adeta şok oldu. Elbette bu durum Kıvılcım için yepyeni bir dönemi başlatacak. Çünkü kendini evliliğe bile hazır görmeyen Kıvılcım, beklenmedik hamilelik psikolojisiyle alt üst olacak. İlk etapta Ömer'e bunu söylemesi beklenmiyor. Bu konuyu derinlemesine düşündükten sonra yüksek ihtimalle çocuğu aldırmak isteyecek. Bu karar Kıvılcım'ı darmadağın edecek ve önümüzdeki süreçte Ömer bu durumu bir şekilde öğrendikten sonra işler daha da karışacak. Ömer bu habere sevinir ve çok mutlu olur. Ancak aynı şeyi Kıvılcım için söyleyemiyoruz. Eğer Kıvılcım çocuğu aldırmak isterse Ömer buna şiddetle karşı çıkacaktır. Belki de bu ikili için en iyi yol yeniden evlenip bir çocuğa sahip olmak olacak. Diğer taraftan kar tatiline giderek kafa dağıtan Doğa ve Fatih adeta yenilendi. Özellikle Doğa, Fatih'in değişimi karşısında hayretler içerisinde kaldı. Düne kadar Giray'ın kendisini kıskanmamasından yakınan Doğa, Fatih'in kendisini kıskanmadığını görünce mutlu oldu. Bu ikili için şimdilik her şey yolunda ve kısa bir süre sonra evlilik sahnelerini izleriz. Bu karar Fatih ve Doğa için farklı bir hayatın kapılarını aralayacak. Ancak Fatih'in Doğa'yı kıskanmaması ve bu denli değişimi hayra alamet değil. Çünkü Fatih değiştiğini kanıtlamak için kıskansa bile çaktırmıyor ve içine atıyor. Bu şekilde içinde biriktirdiklerini evlendikten sonra dışa vurarak gerçek iç dünyasını gösterecektir. Dolaylı olarak bu durum yeni gerginliklere sebep olacak. Ayrıca Apo ve Pembe'nin de bu ikiliye müdahale etmek istemeleri tansiyonu daha da yükseltecek. Son olarak Nilay'ın annesine böbreğini verme kararı duygusal anlar yaşatacak. Bakalım Sevtap bu kararı kabul edecek mi? Hep birlikte izleyip görelim. Yeni videoları kaçırmamak ve anında izlemek için ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri mutlaka açalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.